Kim öldürmüş? Türkmen liderleri. Yani bir bütünlük, birlikte insanca yaşamak, birlikte güçlü bir gelecek kurmak şuuru dünyadaki Türklerde henüz bir ilke haline gelmemiş bana göre. Azerbaycan, Ebulfez Elçi Bey'in nasıl yıkıldığını, nasıl bir darbeyle görevden uzaklaştırıldığını, Rus yanlısı Haydar Aliyev'in nasıl göreve geldiğini şimdi burada anlasak 2 saatimizi alır. Üçüncü bir örnek, Kırgızlarla Taciklerin kavgası, mezhep kavgası. Dördüncü bir örnek, biz bunu canlı canlı Konya'da yaşadık. Ahde Vefa Turan Birliği Derneği'nde yaşadığım bir hadiseyi anlattığım zaman şimdi anlatacağım, o zaman sorulduğumuz sorunun cevabını net olarak görmüş olacağız. O da şu. Bir gün ben dernekte otururken Afganistanlı bir öğrenci geldi. Hazara. Yani Şii.
Evet.
Türkmen. Onun arkasından bir burs talebi için bir Özbek öğrenci geldi. O da Afganistanlı. Yan yana oturdular. 5 dakika sonra zil çaldı. Aldık. Bir de Türkmen öğrenci geldi. Şimdi cümleyi tekrar ediyorum. Yer Ahde Vefa Turan Birliği Derneği. Karşımda 3 kişi oturuyor. Üçü de Afganistanlı. Üçü de Türkiye'de gurbette yaşıyorlar. Biri Hazara, biri Türkmen, biri Özbek. 5 dakika ben onlara baktım, onlar bana baktı, konuşmadılar birbirleriyle. Biri birine sırtını döndü. Hazara, diğerlerine, diğeri Hazara. Ne oluyor dedim. Ya ne oluyor dedim. İşte aralarında Özbek, Türkmen ve Hazara boy, soy ve inanç farklılığı var. Şimdi bu örneği bir yere koyalım. Ve Telafer'e geçelim. Konya'ya yaklaşık 25 bin civarında tam bir ay içinde Telaferli Türkmen geldi. Hepsi Sunni. Yani ben mezhep farklılığına, mezhep ayrımına karşıyım. Biraz önce söylemiştim. Hepsi Sunni gelenler. Ya dedim ki sizi kim kovalıyor? Kürtler mi? Yok dediler. Yani Barzani mi? Hayır. Araplar mı? Yok. Kim diyor bunları? Türkmenler. Telaferli Sunni Türkmenler. Kim kovalıyor? Şii Türkmenler kovalıyor.
Evet. Çok acı.
Şimdi Telafer'den Türkiye'ye ve dünyanın pek çok ülkesine kaçan Türkmenleri kovalayan Şii Türkmenler. Yani mezhep farklılığı. Şimdi Güney Türkistan'da, yani Afganistan'ın kuzeyinde boy asabiyeti, Kafkaslar'da ideolojik dayatma, Irak, Suriye bölgesinde de mezhep farklılıklarından dolayı Türkler bir araya gelip tek vücut halinde emperyalizme baş kaldırıp bir güç haline gelme gibi bir şansları yok. Bir tane şans yakalamıştık. Erşat Salihi.
Evet.
Çok bilinçli bir lider. Kerkük'te Şii, Türkmen, Sunni hiç fark etmeden kardeşim üst kimliğimiz Türk'üz biz.
Selam olsun.
Siz neye inanırsanız inanın. Kimse kimsenin inancına müdahale etmesin. Herkes herkesin inancına saygılı olsun. Ama bizim ortak paydamız, asgari müştereğimiz Türk olmamızdır. Aynı coğrafyada, aynı şehirde, aynı coğrafyada aynı kaderi paylaşan insanlarız. Gelin politik olarak, askeri olarak, kültürel olarak bir vücut halinde hareket edelim şuurunu yerleştirmişti Irak'ta. Ama Türkiye'nin de içinde bulunduğu bir el garip bir şekilde Erşat Salih'i devre dışı bıraktı. Şimdi böyle biraz daha siyasal İslamcı, yani İslam'ın da özünü falan bilmeyen, sadece İslam'ı kullanan bir lider getirdiler. O şu anda da belki üzülerek, yani bu yayında da söylenir mi bilmiyorum, kan kaybeden bir Irak Türkmen cephesiyle karşı karşıya. Yani tam zirveye ulaşırken ayağına çelme takılmış, tekrar başa dönmüş, emeklemeye başlamış bir Irak Türkmen. İstifa eden edene, kopan kopana. Şimdi yazık günah, elimiz, bütün kazanımlar boşa gitti. Nerede? Kerkük'te. Kimden faydalanacak bundan? Barzani. Şimdi sorunuzun cevabını tekrar başa dönüyoruz. Mezhep farklılığı, boy, soy önceliğini kendini tanımlarken ben Özbeyim diyor ya. Kendini tanımlarken elhamdülillah ben Müslümanım diyor. Kendini tanımlarken ben işte Kazağım diyor. Ya kardeşim üst kimlik Türk kimliğidir. Bitti. Yani ama bu asabiyet dediğimiz kabile mantığından Türk milleti, Turan coğrafyasında yaşayan insanlarımız buradan kurtulmazsa daha epey çile çekeriz. Ama bundan kurtuluş emareleri var. Yani ciddi anlamda artık mezhep farklılıklarının, artık boy farklılıklarının etkisini de yitirdiğini de söyleyebiliriz. Benim tavsiyem şudur, sorunuzun cevabını şimdi veriyorum. Türklerin itikat imamı, İmam-ı Rabbani Hazretleri, Maturidi Hazretleri bir sohbette bir şeyler anlatırken orada yaşlı bir adam diyor ki İmam Efendi ben hacca bile gittim.
Şimdi bundan 700-800 sene önce hacca gitmek çok meşakkatli bir ibadet.
Çok önemli.
Yani 6-7 ay sürüyor. At sırtında, deve sırtında, sıcak, soğuk, gece, gündüz, hayvan saldırısı, eşkıya, hastalık vesaire, susuzluk. Yani 6 ay süren çok rezil bir yolculuk. Dolayısıyla bu şartlarda yapılmış bir ibadet çok değerli bir ibadet. Yani ben bunu bile yaptım diyor ya adam. Sen ne anlatıyorsun bana?
Evet.
O da diyor ki efendi, sizin ibadetinizin, bakın bunu kameraya bakarak söyleyeyim. Diyor ki efendi, ibadetleriniz sizinle Allah arasındadır. Onun cezasını ve mükafatını size Allah verecek. O beni ilgilendirmiyor. Onu bana söylemenin bir anlamı yok. Bana ne kadar insansın onu anlat. Yani insani değerler noktasında onu anlat. Şimdi ben uzun süre işte kapalı bir alanda kaldım. Yani cezaevinde. Kur'an-ı Kerim'in tefsirini, mealini birkaç ayrı ekolden, birkaç ayrı kaynaktan okudum. Uzatmayayım, Kur'an sistematiğinde şu var. Cenab-ı Allah size namazı farz kılmadan, orucu, haccı farz kılmadan önce ana babayı, komşuyu, akrabayı sevmeyi, kollamayı ve teraziyi doğru tutmayı emrediyor. Yani Allah size kendine kulluk yapmaya, sizi kendine kulluk yapmaya çağırmadan önce insan olmaya davet ediyor. Şimdi Türk coğrafyasında bu problem var. Doğu Türkistan'ından, Afganistan'ından gerici bir İslam anlayışı, tevatüre dayalı, nakle dayalı, araştırmadan yoksun, muhteva zenginliği olmayan, basma kalıp davranışlarını din zanneden bir anlayış var. İşte bu bir çatışma ortamı haline getiriyor ama bir aydınlanma da var diyebiliriz. Tümüyle de karamsar olmamak lazım. İmam-ı Maturidi'nin dediği gibi insanların inançları kendileriyle ilgilidir ama bize günlük hayatta, sosyal hayatta ne yaptıkları çok önemlidir. Türk dünyasındaki herkesi lider olan, konuşan, eli kalem tutan, insanlara hitap etme yetkisi olan, yeteneği olan herkesi bu asgari müşterekte, bu ortak paydada birleşmeye davet ediyoruz. Ancak kurtuluşumuz böyledir.
Başkanım, yine bu soru üzerinden son sorumuzu sorarak programı kapatacağım.
Eyvallah.
Günümüzdeki Türkiye'de yaşayan Türk gençlerini malum sosyal medya hesaplarınızdan görüyorsunuz.
Evet.
Siz dernek bünyesinde de burs verdiğiniz öğrencilerden de görüyorsunuz.
Hı.
Şu anda okumuş üniversite mezunu gençlerin çoğu yurt dışı hayali kuruyor maalesef.
Aynen.
Bununla alakalı Türk gençliğine artık her şeyi geride bırakıp Avrupa'da, burada mühendislik yapmak yerine Avrupa'da garsonluğu tercih eden Türk gençliğine önerileriniz nelerdir?
Evet. Yine can alıcı bir soru, yine üzücü bir soru, yine üzücü bir gerçek. Şimdi Türkiye'de de bir yönetim zafiyetiyle karşı karşıyayız. Liyakat esasının artık kalmadığı, yandaş ve yandaş kayırmacılığının öne çıktığı, devlet bürokrasisinin doğurmuş olduğu bir sonuç aslında dediğiniz. Genç çocuklarla konuşuyorum. <clears throat> Bir kere <clears throat> fırsat eşitliği yok. Yani bu kelime de yanlış anlaşılmasın. Ben doğuluyum ama yani Hakkari'den örnek vereceğim. Hakkari'nin bir ilçesindeki bir çocuğun eğitim alma fırsatı Konya, İstanbul, Bursa, Ankara, İstanbul gibi büyük şehirlerdekilere nazaran %80 daha az imkan olarak. Hadi bu örnek yanlış anlaşılabilir. İşte efendim Artvin'in bir dağ köyündeki bir çocuğun eğitime ulaşma fırsatı İstanbul'daki bir kompradorun, bir zenginin çocuğunun eğitim alma imkanına nazaran %80 daha az. Yani Türkiye'de bir kere fırsat eşitliği yok.
Evet.
Çocuklar bunun farkındalar. Zorla, kendi imkanlarını zorlayarak bir yerlere gelenler de çok klasik bir şey vereyim. Çok klasik, herkesin bildiği ama tam sorunun da cevabı. KPSS denen bir şey var. Çocuk orada 89 puan almış. Yani başarı. Mülakata tabi tutuyorlar. 60 veriyorlar. KPSS'de de mülakatta 90 veriyorlar. Bilimde başarılı bir çocuk güya o mülakat denen bir garip sistem içinde harcanıp gidiyor. Şimdi bu çocuğun devlete, millete, sisteme güveni kalmaz. Dolayısıyla bu toplumun dışına kendini atıp değer gördüğü, kendi kapasitesinin veya liyakatının farkına varıldığı ortamlar arıyor. İsmini vermeyeceğim. Bizim derneğe gelip giden genç bir doçent. Mobbing uygulamışlar. Biraz milliyetçi, Türk milliyetçisi olduğu için üniversite yönetimi mobbing uygulamış. İstediği görevleri vermiyorlar. Görevlendirme yaptıkları yerler basit. Ders vermiyorlar. Bilmem ne. Artık bunalmış. Yani ilim adamıyım ben. Fakat ayrımcılık, siyasi mekanizma içinde harcanıyorum. Böyle bir şeyde ben kendimi geliştiremem diye babasına, annesine, eşine, çocuklarına bile haber vermeden pasaportunu, vizelerini, her şeyini ayarlamış. Bir gecede kimsenin ruhu duymadan ailesini de alıp İsviçre'ye gitti. Şimdi oradaki bir üniversitede Krallar gibi, yani amiyane bir tabirle el üstünde tutuluyor. Bazen Facebook'tan yazışıyoruz. Başkanım diyor, burada zaten önce müracaat etti. Müracaatım kabul oldu. Şu anda burada Türkiye'de görmediğim, İsviçre'de ya, Türkiye'de görmediğim kadar değer görüyorum diyor. Şimdi bu bir örnekten hareket edip sorduğunuz sorunun cevabını genele yayabiliriz. Liyakat olmadan, kayırmacılık mantığı devam ettiği sürece Türkiye'de beyin göçünü önleyemeyiz. Beyin göçü de bizim felaketimiz demektir. Biraz önce pembe bir tablo çizmeye başladık ama şimdi tekrar karamsar bir alana girdik. Türkiye'yi, Türk milletini geriletecek, patinaj yaptıracak, ilerlemesini durduracak tek faktör beyin göçüdür. Yani her ne kadar biz eleştirel bir mantıkla yaklaşsa da Türkiye'de güzel şeyler de oluyor ama siz yetişmiş insanınızı yurt dışına kaçmaya mecbur edecek bir sistemi de kurgulamışsanız bu da bizim geleceğimizin altına konmuş bir bombadır. Bunu da fark etmek lazım. Yetkilileri adaletli olmaya, liyakatli olmaya, adil davranmaya davet ediyoruz. Yani bu ülke hepimizin. Bu ülke hepimizin. Hazreti Peygamber, herkesin bildiği bir örnek vereyim. Yani Hazreti Ali cevval bir insan, savaşçı ruhlu bir insan. Mekke fethedilince gidip Kabe'nin anahtarını alıp gelip Peygamber'e teslim ediyor. Peygamber şöyle bakıyor. Çağırın. O Kabe'nin müşrik. Kabe'deki hac organizasyonunu yapan o kişi müşrik yani. Peygamber'e inanmıyor. Çağırın gelsin diyor. Adam gelince diyor ki al şu anahtarı. Müşrik. Peygamberin anahtarı teslim ettiği adam. Mekke'ye de Müslümanlar hakim. Diyor ki bizim içimizde şu anda o işi yapacak nitelikte, kabiliyette, liyakatta, bilgide, beceride, tecrübede bir adam yok. Bu iş senin diyor. Ve görevi ehline verin ayeti işte o sebeple gelmiştir. Dolayısıyla ben Müslümanım, nas var, işte şunu yapacağım. Bu güzel de yani her alanda bu ölçüyü koyarsak başarılı oluruz. Bir konuda nas var, diğer konuda nas yokmuş gibi davranırsak o da <laughs> bizim gençlerimizin dikkatini çekiyor. Siz sormadınız ama ben söyleyeyim. Bugün Türkiye'de sosyal yapı o kadar dejenere olmuş durumda ki, milli değerlerden o kadar uzaklaşmışız ki yeni nesil sokaktaki İslam'ı, yöneticilerin siyasi dilini İslam gibi zannedip İslam'dan uzaklaşıp deizme kayıyorlar. Bu da benim iddiam falan değil, istatistiklerde şu anda %15 civarında Türkiye'de deist sayısı nüfusun, genç nüfusun daha doğrusu genelin değil de yani 83 milyonun değil 25 milyon gencin %13'ünü oluşturuyor. Bunlar İslam'ı bilip okuyup uzaklaşmıyorlar. Sokaktaki İslam'a, siyasal iktidarın sergilediği tavırlara bakarak İslam'dan uzaklaşıyorlar. Bunu da görmelerini tavsiye ediyoruz. Görmezlerse kendileri kaybedecekler, biz değil. Teşekkür ederim.
Başkanım, böyle karlı bir kış gününde <laughs> Konya'nın ayazında çıkıp geldiniz.
Eyvallah.
Çok teşekkürler. Ekleyeceğiniz bir şey yoksa programı kapatacağım.
Ben size, kanalınıza, Fatih Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bizim için buraya gelmek bir şereftir. Sesimizi duyurmaya imkan verdiniz. Görüşlerimizi duyurmaya imkan verdiniz. Başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum size de.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Kanal 111 izleyicileri, Gündem Özel programının sonuna geldik. Bizimle birlikte olan herkese çok teşekkür ederiz. Sosyal medya hesaplarımızı takip ederseniz, paylaşarak daha geniş kitlelere duyurmamızı sağlarsanız çok seviniriz. İyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Eyvallah.
Hoşçakalın.